Ya bir şey lazım bana ya.
Mehmet Evet. Arkadaşım zaten benim bunu on seneden beri kullanıyor desek yalan olmaz. Çünkü e, doksanlı yıllarda kanser oluyor.
Hmm. Evet, evet.
Kanserden sonra
Tamam, <laughs> olur.
Refik abi, karanlığa düşeceğiz birazdan.
Ee, şu an sanırım Türkiye'de ham maddesini de kendi üreten tek kurumuz.
Canım
Düzce Üniversitesi Arıcılık Araştırma Geliştirme Uygulama Merkezi, Düzce Üniversitesi Rektörlüğü'ne bağlı araştırma ve geliştirme faaliyetleri yürüten bir merkez. Ee, burada uygulama kovanlarımız var. Uygulama kovanlarımızda daha çok arı ürünleri ve arıcılık uygulamalarına yönelik projeler yürütüyoruz. Yani temel hedefimiz aslında burada araştırma ve geliştirme faaliyetleri yürütmek. Ee, özellikle arıcılık faaliyetleri yönünden e, Düzce'ye, Düzce halkına, Düzce yöresine e, kalkınma odaklı e, misyon farklılaşması çevre, e, çerçevesinde e, bölgesel kalkınmaya katkı verecek projeler üretiyoruz. Yani arıcının problemlerini, üretime yönelik problemlerini çözmek veya ürünlerin katma değeri yüksek ürünlere dönüştürmesine yönelik projeler üretmeye çalışıyoruz. E, arı zehiri, propolis, polen, apilarnil, e, bal zaten üretiliyordu, bal, e, bunun yanı sıra ekstra dediğim gibi yeni nesil ürünler diye tabir ettiğimiz ürünlerle ilgili de Ar Ge çalışmaları yürütüyoruz. Ama sadece Ar Ge çalışmaları, araştırma geliştirme faaliyetleriyle kalmıyoruz. Bölge halkına eğitimler veriyoruz. Hatta bölge halkında özellikle gençler ve kadınları çok önemsiyoruz. Kadınlara eğitim vererek e, girişimci olmalarını, kendi evlerinin geçimi veya çocuklarının okul masraflarını karşılamaya yönelik gelir kazanmalarını sağlıyoruz. E, onlara eğitim vermek, onların bu sektörde girişimci olmasını sağlamak gerçekten e, inanılmaz haz verici, inanılmaz mutlu edici bir durum. Çünkü e, bu alanda ekmek parası kazanabiliyor, kendi evinin gelirini sağlayabiliyor veya da zaten yapan bir arıcının eksikliğini tamamlayabiliyorsunuz. Ee, örnek veriyorum, e, Düzce yöresinde propolis hiç bilinmiyorken biz Düzce Üniversitesi Arıcılık Araştırma Geliştirme Merkezi olarak propolisi tanıttık halka. İlk defa e, Düzce ili propolisle tanıştı ve daha düne kadar Değersiz bulup çöpe attığı bir ürünü katma değeri yüksek bir ürüne dönüştürdü. Keza öyle olmasa bile kilogramını ham olarak beş yüz T L'ye zor satabildiği bir ürünün kilogramından şu anda altı bin yedi bin lira gelir elde edebilir duruma geldi. Bu bölge için çok önemli bir kalkınma potansiyeli diyebilirim. Yani kalkınma alanı diyebilirim. Sadece bununla kalmadık. E, Düzce'yi bırakın, Türkiye'ye örnek olacak olan bir çalışmaya daha girdik. Arı zehiri çalışması. Arı zehiri şimdiye kadar arıcıların hiç bilmediği bir tabirdi. Ama artık arı zehirini üretiyorlar ve üretip yine katma değeri yüksek bir ürüne dönüştürebiliyorlar. Ee, şimdi propolis, özellikle arı ürünleri içerisinde propolis son günlerde pandemi nedeniyle, e, çok popüler olan ürünlerden biri. Ee, öncelikle, e, gerçekten koronaya iyi geliyor mu diye bir soru yöneltiyorlar. Yani son yapılan çalışmalarda viral enfeksiyonlarda, e, gerçekten propolisin etkili olduğu aslında kanıtlanmış. Özellikle son yıllarda yapılan çalışmalara bakıldığında. Ancak koronavirüsü bulaşmasını engelliyor diyemeyiz. Fakat bulaşan bir hastanın kolayca atlatmasını, bağışıklık sistemini güçlü tutarak o hastalığı kolay bir şekilde atlatmasını sağlıyor. Yani vücudu bir nevi koruyor. İmmün sistemini, bağışıklık sistemini destekleyerek koruyor. O nedenle bu açıdan bak, bakmak gerekiyor olaya. Yani propolis, ben propolis kullanıyorum. E, asla e, koronavirüse yakalanmam zihniyetiyle ya da düşüncesiyle değil. E, vücudumu güçlü tutmam gerekiyor ve dış e, enfeksiyonlara karşı vücudumu korumam gerekiyor yaklaşımıyla baktığınız zaman kesinlikle propolis çok faydalı bir ürün.
Hocam öğrencileriniz var. Bunlar da sizin öğrenciniz mi? Öğrenci olarak görüyor musunuz arıları?
Ee, aslında biz onlardan çok şey öğreniyoruz. O yüzden e, arılarımızı öğrencilerimiz olarak görmüyoruz, baş öğretmenlerimiz olarak görüyoruz. Çünkü her gün arılarla çalışırken yeni bir şey öğreniyoruz. Aa, bu da var mıymış diye şaşırarak baktığımız oluyor. Arıları niye baş öğretmen olarak görüyoruz? Biz çocuklara da bunu anlatmaya çalışıyoruz. Bizler insanlar iki kişi bir araya geldiğinde, bir üçüncü kişi de araya girdiğinde asla geçinemeyiz. Mutlaka aramızda bir kavga, gürültü veya anlaşmazlık çıkar. Ama arılar o kadar e, birlikte çalışmayı güzel başarıyor ki, yani birlik olmayı, birlikte çalışmayı o kadar güzel başarıyor ki kesinlikle insanlara ve insanlığa örnek olması gereken bir canlı olduğunu düşünüyorum. Zaten şu an tarihini unuttum ama dünyanın en önemli canlısı seçilmiş arı. Ee, o kadar doğru bir şey yapmışlar ki bizler arıları örnek alabilsek, onlar gibi çalışabilsek zaten ülkemiz o kadar ileriye gider ki.
Ben şuraya bakayım. Şuradaki tam şeyden gelen. İdris biraz virüs deliklerini şey yapmış ama çok değil.
Ancak çözümü öyle bulduk yani. Yoksa ayı gelir parçalar yani. Orada beklemek de zor. Telefon çek.
Bu, bu, bu kırmızı propolis çok daha değerliymiş şimdi oradan. Öbür şey çıkan, siyah çıkanı ayrı ayrı analiz yapmak lazım aslında. Bakalım içerik olarak ne var diye.
Evet. Çok güzel oldu.
Biraz da propolis koyayım aralara.